Efendimiz her savaştan sonra bugün de olmadı, bugün de şehit olamadım der durur. Bir gün Resulullah Aleyhisselam der ki ey Ali, bir gün başından akan kanla sakalın boyanacak, o gün şehit olacaksın der. Hatta bir gün şöyle bir olay olur. Bedir ve Uhud'un arkasından Ali Efendimiz yataktan kalkamayacak kadar hastadır. Hazreti Ömer'le Hazreti Ebubekir onu öyle görünce acaba bu ölüm hastalığı mıdır diye endişe eder. Ve Resulullah onlara der ki hayır hayır, bu öyle değildir. Korkmayın, Ali ölmeyecek. Ali öfkeyle dolmadıkça ve şehit edilmedikçe ölmeyecek diye Tirmiz'de hadis geçmektedir. Yani Hazreti Ali Efendimizin nasıl şehit edileceğini de Allah Resulü oradan nakletmektedir. Biz birazdan 3 tane savaş işleyeceğiz. Cemel, Sıffın, Nehveran. İşte bu Nehveran Savaşı'nda haricilere karşı Ali Efendimiz birazdan bir mücadeleye girişecek. O mücadeleden kaçan 3 tane harici olacak. O hariciler aralarında Hazreti Ali Efendimiz'i, Hazreti Muaviye'yi, Amr bin As'ı dinden çıkmıştır deyip kafir ilan ettiklerinden, onları öldürmenin sevap olduklarını beyan ettiklerinden dolayı aralarında paylaşarak üçünü birden öldürelim diyecekler. Ve bir gün bir toplantı yapacaklar. O toplantının neticesinde Berk bin Abdullah Şam'da vali olan Muaviye'yi